Dyson v15. Evet, bakın hemen herhangi bir daha önce açılma gerçekleşmedi. Sizin huzurunuzda açıyorum. 10. parçamız. Şöyle göstereyim hemen. Dyson V15'te inanılmaz yeniliklerle geliyor. Herkese yeni bir videodan merhaba. Yine güzel bir bölümle karşınızdayım. Teknolojik bir ürün tanıttığımız serimizin ikinci bölümündeyiz. Bir önceki bölümde Roborock Q7 tanıtımını yapmıştık. Onu da yine videonun sonuna koyarım. Oradan merak edenler, hani Roborock almak isteyenler akıllarındaki soru işaretlerini gidermiş olacaklar. Oradan izleyebilirler. Dyson v15 kutu açılımına geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Videoyu beğenir, yorum yaparsanız ve en önemlisi de kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. O zaman hazırsanız Dyson v15 kutu açılımı başlıyor. Dyson'ın şöyle bir sloganı var. Dyson modelleri içerisinde en güçlü motora sahip modelimiz. 240 AV bir çekim gücüne sahip. Bilgileri yanlış vermemek adına yine Dyson'ın kendi sitesinden teknik özelliklerini size söyleyeceğim. Evet, bakın hemen herhangi bir daha önce açılma gerçekleşmedi. Sizin huzurunuzda açıyorum. Özenli bir şekilde açmaya dikkat ediyorum. Çünkü içinden nasıl çıkacağı konusunda bir fikrim yok. Düşürmemek adına şöyle birinci kutunun haricinde ikinci bir kutu var. Bu arada bugün 29 Aralık, yani aldığımız tarihte yakın bir tarih. Yılbaşı gelmeden, hani 2023'e geçmeden önce almak istedik. Çünkü ulaşmak sıkıntı, alabilmek sıkıntı, sipariş üzerine aldık. MediaMarkt'tan aldık. Şunu da söylemek istiyorum. Bugünkü fiyatı 13.999 lira. Ama Ocak'tan sonra fiyatı ne olacak konusunda bir fikrim yok. Sipariş verdik, bir hafta bekledik ve ürünümüz geldi. Şöyle dış kutusunu da göstereyim size. Evet, ürün burada. Şuralardan açacağız yine. Şöyle bıçak yardımıyla.
Şimdi bu ürün kablosuz olması büyük bir avantaj. Yani evinizde illaki bir kablolu süpürgeniz vardır. Ama bazen öyle bir an geliyor ki işte arabanızı temizlemede, ofisinizi temizlemede ya da işte ufak bir şeyin dökülmesinde işte o kablolu süpürgeyi getirmek yerine bu çok güzel bir çare oluyor. Ama şöyle bir durumda var. Ya birçok marka var, birçok ürün var, birçok model var ama Dyson bu konuda şöyle söyleyebilirim. Tek geçebileceğim bir marka. Evet, şöyle hemen dikleştireceğim. Bakın kutu bu. Şöyle yakın alabilirsek şuradan bu şekilde. Evet, Dyson bize mektup yollamış. Muhtemelen bu zarfın içerisinde kullanım kılavuzu var. Bunu sonrasında açacağız. Parçaları size tek tek göstereceğim. Sonra bunların hangi amaçla kullanıldığını göstereceğim. Buradan bir parçasını çıkartıyorum. Yine farklı bir parça. 1, 2. Bu arada sayalım. 1, 2. En azından kaç parça çıkmış olduğunda görelim. 3, 4. Şu kutuları şöyle koyalım. 5, 6, 7, 8. Bu arada şunu söyleyeyim. Elime dokundum. Hissiyatı çok güzel. Gerçekten kalite olduğunu hissettiriyor. Kaç demiştik? 8, 9 ve en önemli parçası da işte gövde kısmı. Bu da 10. parçamız. Şöyle göstereyim hemen. Bu arada yani bir gerçekten ben buradaki motor buradayım diyor. Şöyle tuttuğunuz zaman bu kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Farklı modeller de kullanmıştık biz ama tabii Dyson işte buradaki kalitesini hissettiriyor. Şuradaki tutuşu, şuradaki ağırlığı, şuradaki görüntüsü, plastik kalitesi verdiğiniz parayı hak ediyor diye düşünüyorum. Evet, bunu da böyle koyalım şu şekilde. Bu kutumuza tekrar bakalım. İçinde Dyson'la ilgili işte kullanım kılavuzuna ek bir kitapçık var. Bakalım içinde herhangi bir kablo ya da herhangi bir şey kalmasın. Evet. Bunu da şöyle koyayım. Evet, kutu açılımını gerçekleştirdik. Cihazın içinden çıkan parçaları da kutudan çıkarttım. Masanın üzerine dizdim. Tek tek sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak Bu parçadan başlayacağım ama şu detaya değinmek istiyorum. Dyson V15 modelinde lazer teknolojisi kullanıyor ve lazer teknolojisi sayesinde işte bu günlük hayatta kullanacağınız bu aparat sayesinde, bu parça sayesinde Dyson şunu iddia ediyor. Mikron boyutundaki toz taneciklerini görebileceğiniz seviyeye getirerek çekeceğini söylüyor. Bunlar tabii biz deneyimleyeceğiz, göreceğiz. Bu da artı bir özellik. Bu sayede de tabii ki güvenilir bir yaşam alanı bizlere sunuyor. Şimdi bu aparatımız dediğim gibi günlük yaşamda kullanacağımız bir aparat. Hemen şöyle ikinci uç başlığımıza geçmek istiyorum. Şöyle göstereyim yakından. İkinci başlığımızda görmüş olduğunuz gibi bakın bu halı dövme aparatı. Bu yeni bir teknoloji, anti-tangle teknolojisi kullanıyor burada. Nedir? Ondan da bahsedeyim. Şimdi işte 1 metre uzunluğunda bir ip, saç teli buraya gelip takıldığında ya da burada herhangi bir çekim gerçekleştiğinde herhangi bir şekilde bu alana takılmadan direkt haznesinin içine alabiliyor. Yani 1 metre uzunluğunda veya 1 metreden daha fazla uzunluğundaki bir ipi veya saç telini hiçbir şekilde buraya takılmadan haznesine alabiliyor. Bu da yeni ve güzel bir teknoloji. Dyson özellikle bu teknolojiye garanti veriyor. Kesinlikle takılmayacağını iddia ediyor. Biz de tabii günlük yaşamımızda deneyimleyerek göreceğiz. Bunu da buraya koyalım. Bu da önemli bir detay. Yine farklı bir başlık. Bu da bu parçanın aslında küçültülmüş hali. Yani şöyle söyleyebilirim. Bunu yastıklarda, koltuklarda ya da işte döşemelerde kullanılabileceğiniz bir detay. Şöyle göstereyim. Burada kutusunu da çıkartalım. Bakın yine aynı şekilde anti-tangle teknolojisi kullanılmış. Yine buraya geldiğinde herhangi bir saç ya da ip geldiğinde buradan takılmadan haznenin içine çok rahat bir şekilde alacak. Aslında çok güzel bir teknoloji bu. Yani çok güzel bir değişim ve gelişim diyelim. Dyson bu konuda kendini ispatlamış duruyor. Çünkü en çok bayanların şikayet ettiği nokta bu. Sadece bayanlar için değil, hani araba temizliği veya ofis temizliği yapıldığı da yerlerde bile mesela arabada işte bir en çok nefret ettiğimiz şey iptir ya da kıldır. Cihazımıza takılmasını istemeyiz. Dyson buna çözüm bulmuş. Bir de hani bu aletin, bu aparatın girmeyeceği yerlerde bunu küçük alanlarda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir diğer bana göre Dyson'da en önemli özelliklerden ve yeniliklerden bir tanesi. Bakın şu gördüğünüz aparat. Bu gördüğünüz aparat V15'te artık kutunun içinde çıkıyor. Daha önceki modellerde bunu sipariş ediyordunuz. Ama şimdi bu aparat artık kutunun içinden çıkabiliyor. Ne işe yarıyor? Bakın şurada bir sarı tuşu var. Basıyorsunuz. İşte hazne açılıp kapanıyor. Sonrasında tekrar basıyorsunuz. Açılıyor. Aslında bu Şunu ifade ediyor. Diyelim ki biz koltuk tarafına geldik. Taktıktan sonra koltuk altlarına bu aparat sayesinde kırılarak çok rahat bir şekilde alabileceğiniz bir aparat, bir parça. Aslında bana göre Dyson'ın en önemli parçalarından bir tanesi. İyi ki de bunu V15'in içine koymuş. Peki bu parçayı da koyduk. Bu da önemli bir parça. Yine Dyson'ın işte normal diğer elektrikli süpürgelerde olan detayları almaya yarayan aparatı, bu da içinden çıkıyor. Güzel bir detay yine. Aynı şekilde Dyson tabii gelişen teknoloji, gelişen çağa ayak uydurma adına biraz da küçülmeye de gitmiş. Bundan birkaç tane küçük parçalar vardı ama şimdi tek bir bölümde toplamış. Çünkü hepsi aynı özellikte. İşte fırçayla tozları kaldırıp içine çeken özellik. Bence de iyi olmuş. Yani çok fazla parçaya da gerek yok. Yine aynı şekilde bastırdığınız zaman ileriye geri işte hangisini kullanacaksanız onu kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde yine şöyle şarj aletlerinin işte duvara takılacak, monte edilecek aletler. Bunları siz kendi tercihinize göre ister duvara monte edin, isterseniz duvara monte etmeden kullanın. Evet, böyle de yine bir gövdesi var. Yani gövdesinin bağlandığı boru kısmı var. Gelelim Dyson'ın o muhteşem gövdesine. Dyson V15'te inanılmaz yeniliklerle geliyor. İki tane teknolojiden bahsettik. Bir tanesi lazer teknolojisi, bir tanesi de anti-tangle teknolojisi ve şimdi işte en önemli cihazı en önemli kılan teknolojiden bir tanesi akustik toz algılama teknolojisi. Şimdi nedir bu akustik toz algılama teknolojisi? Ondan da bahsedeyim. Şimdi bu teknoloji sayesinde içine ne kadar toz aldığını miktar anlamda söylüyor. Bakın bu önemli bir şey. Artı içine çektiği toz tanelerinin boyutlarını, büyüklüklerini, cinsini algılıyor, raporlaştırıyor ve bakın şuradaki ekranında bizlere raporlaştırıyor. Düşünsenize ne aldığını, hangi toz aldığını, ne kadar toz çektiğinizi her şeyi biliyorsunuz. Ve öyle bir iddiası var ki Dyson'ın da biz toz taneciklerini, büyüklüğü, küçüklüğü ve miktarını algılayarak size net bir rapor sunuyoruz diyor. Dyson'ın da bir iddiası var bu konuda. Şimdi öncelikle şunu söylemeye devam edeyim. Cihazın depolama haznesi genişletilmiş. O artı bir avantaj. Yani şu şekilde gördüğünüz bu hazne biraz daha burada genişletilmiş. Cihazda modlar var. Yani bu Dyson'ın bu V15 modelinde modlar var. İşte nedir? Ekonomik mod ya da otomatik mod şeklinde modlar var. Özellikle otomatik modundan bahsetmek istiyorum. Çok da iyi çalıştığını söylüyor Dyson. Otomatik modu aldığınız zaman diyelim ki çekim esnasında toz tanecikleri büyük ya da böyle parçalı bir toz tanecinin veya Yerdeki bir şeye denk geldiniz. Onu çekim esnasında buradaki motora gücü arttırıyor. Çok rahat bir şekilde içeri alıyor. Eğer ki büyük taneciklerin olmadığı ya da işte halıya gelmediği zaman ya da kendisini zorlayacak bir alana gelmediği zaman bunu algılıyor ve buradaki gücü dengeli kullanarak tozları içine alıyor. Bu da tabii artı avantaj olarak bataryaya uzun bir ömür veriyor. Bu da çok güzel bir yenilik ve değişim olmuş. Bu cihazda bas çek özelliği var. Hani şarj çekim esnasında basıyorsunuz, bırakıyorsunuz, basıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Birçok kafamızda soru işareti oluyor. Acaba işte sadece basılıp takılı kalıp işte toz almaya devam etse daha mı iyi olur diye ama muhtemelen bunu şu amaçla yapmışlar. Bataryanın ömrünü uzun tutmak amacıyla bas çek istediğimiz zaman toz alıyoruz, istediğimiz zaman bırakabiliyoruz. Kontrol tamamen bizde oluyor, cihazda olmuyor. O da enerji tasarrufu, yani bataryanın ömrünü uzatma anlamında bir tasarruf sağladığını düşünüyorum. Şimdi Dyson'ın bataryasından bahsetmek istiyorum. Şimdi bataryası burada 3 teknoloji kullanmış ve 3 teknolojide önemli güç isteyen bir teknoloji. Dyson da bunu karşılayacak güçlü bir batarya koymuş. 60 dakika boyunca bu teknolojilerin hepsini kullandığınız zaman 60 dakika boyunca aralıksız olarak temizliği yapabiliyorsunuz. O da gerçekten geliştirilmiş bir batarya karşımıza sunuyor. En çok merak edilen şeylerden bir tanesi işte bu haznenin temizliği ve bu hazneyi nasıl açabiliriz? Şuradaki açma mandalından bunu açacağınız yerde özellikle bir poşet ya da bir torba koyarsanız en azından dışarının tozlanmasını engellemiş olursunuz. Kapatırken de aynı şekilde geriye doğru ittiğiniz zaman zaten bu klip sesi geliyor. Dyson'ın şöyle bir garantisi de var bu cihazla ilgili. V15 modelimiz kesinlikle ve kesinlikle sızdırmıyor ve dışarıya herhangi bir toz, herhangi bir koku aktarmıyor diyor. Bunu da zamanla biz test edeceğiz. Yorumlar kısmında soru cevap şeklinde inşallah kullanım fikirlerimizi sizlere aktarmış oluruz. Şimdi artık bu aparatların takılmasını göstereyim. Şuradaki kırmızı tuşların olduğu yeri hep baz alıyoruz ve hep takılan yerler kırmızı kısımlar. Bakın şöyle göstereyim. Çıt sesi duyulduktan sonra diğer aleti de yine aynı şekilde hangisini kullanacaksanız, neyi kullanacaksanız aynı şekilde takıyorsunuz ve hazır hale getiriyorsunuz. İşte şu an kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi kurulumu da kolay. Aynı zamanda parçaların takımı da kolay. Sadece dediğim gibi şu kırmızı yerlerin takma yerleri olduğunu unutmayın.
Cihazın kullanım videosunu izlediniz. Gerçekten normalde temiz dediğimiz, hani temiz olarak bildiğimiz yerlerin bile işte o lazer teknolojisi sayesinde gerçekten temizledi. Biz bile şaşırdık yani bu kadar toz nasıl çıkıyor diye. Şimdi şu noktada baktığımız zaman aslında akla şu soru geliyor. Yani bu kadar para verilir mi? Alınmalı mı? Gerekli mi? Bizim günlük yaşamımıza çok da bir önem arz ediyor mu? Bunlarla ilgili biraz sohbet etmek istiyorum. Aslında ev hayatına, günlük hayata, ofise, araba için ya da hani her şeyden vazgeçtik. Bir ev için gerekli bir cihaz. Çünkü anlık bir şey döküldüğü zaman ya da işte anlık bir temizlik yapmanız gerektiği zaman kablolu elektrik süpürgesini alıp da oradan buraya getirmekle olmuyor. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Akıllı süpürgeleri hani çalıştırıp da bir yere aldıramıyorsunuz. Ya oda temizliği yapacaksınız ya da şey. Bu bir artı daha sağlıyor. Anlık işte dökülen noktada güçlü motorla temizliği çok rahat bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum. Bana göre her evde olması gereken bir teknoloji. Yani bu tabii Dyson bu konuda bir numara. Dünyada kendini kanıtlamış bir marka. Yani yeni yıla geçmeden almış olduk. Deneyimleyeceğiz, kullanacağız ama şunu da söyleyebilirim. Anlık çözüm için birebir, sadece anlık çözüm için değil, hani bir tozu almak değil, derinlemesine aynı zamanda temizlik yapabiliyorsunuz. Ve 60 dakikaya kadar bir temizliği gerçekleştirebiliyorsunuz. 60 dakika da zaten bununla birlikte eğer kolunuz tabii dayanırsa şu cihaz 3 kilo civarında bir cihaz. Tabii takılan aparatla birlikte bunun kilosu da artıyor. Bir evin temizliğini çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Yani 60 dakika zaten temizlik için de yeterlidir diye düşünüyorum. Kendi fikrimi söyleyecek olursam evinizde bir akıllı süpürgeniz varsa ya da akıllı süpürgeniz yoksa bile genel bir temizlik yaptıktan sonra elinizin altında her an her yere müdahale edebileceğiniz bir teknoloji. Son olarak şöyle söyleyeyim. Eğer bütçenize uyuyorsa bence hiç kaçırmayın. Çünkü biliyorsunuz her geçen gün fiyatlar artıyor. 2 ay önce, 3 ay önce almadığımız fiyatları 3 ay sonra, 4 ay sonra maalesef dünya genelindeki küresel krizden dolayı fiyatlar katlanarak artıyor. Ürünü tavsiye ediyorum. Bizlere hayırlı olsun. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.